Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. 8 Ağustos 2025 Cuma günü BİM marketlerine dopdolu çeyizlik ürünler, cam bardak kaseler, tekstil ürünleri geliyor. En güncel indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ürünlere göz atalım sırasıyla. Tefal düdüklü tencere 6 litre 4999 TL. Tefal krep tava 25 santim 649 TL. Tefal marka yine Work tava 28 santim 799 TL. Tefal tava 32 santim 699 TL. Tefal Santoku bıçağı 12 santim 329 TL. Tefal şef bıçağı 20 santim 449 TL. Tefal manuel rondo 500 milim 649 TL. Wok tava 28 santim 299 TL. Rakle ayaklı kahve yanı su bardağı ikili 190 cc 169 TL. Cam kupa altılı 149 TL. Kapaklı desenli pipetli bardak 22 TL. Bambu kapaklı cam matara 239 TL. Cam pipetli bardak 139 TL. Ölçekli saklama kabı 2300 milim 89 TL. Ölçekli saklama kabı 1900 milim 79 TL. Yapışkanlı duvar baharatlığı 12'li 399 TL. Saklama kutusu 59 TL. Tek fiyat plastik ürünler 89 TL. Sürgülü süzgeç 55 TL. Salata kasesi üçlü 65 TL. Kapaklı kase 109 TL. Poşet yapıştırıcı 75 TL. Cam saklama kabı çeşitleri 22 TL. Kapaklı servis tabağı 26 santim 299 TL. Lifi kavanoz 1080 cc 229 TL. Lifi kavanoz yine 380 cc 159 TL. Villa 3 katlı cam saklama kabı 505 cc 239 TL. İkonik kase 1540 cc 20 santim 75 TL. Borcam dilimli kek kalıbı 1680 cc 21 santim 159 TL. Lif su şişesi 1035 cc 159 TL. Borcam kapaklı tencere 1870 cc 219 TL. Nova su bardağı 315 cc altılı 249 TL. Nova meşrubat bardağı 360 cc altılı yine 259 TL. Lif borcam fırın tepsi 2900 cc 259 TL. Borcam dikdörtgen fırın tepsi 1320 cc 149 TL. Dantel çay seti altılı 339 TL. Tuzluk ve biberlik ikili 100 cc 109 TL. Borcam kare fırın tepsi 129 TL. Dondurmalık ikili 149 TL. Kahve yanı su bardağı altılı 179 TL. Eko kase 180 cc dörtlü 99 TL. Eko kase yine 320 cc dörtlü 119 TL. Servis tabağı 26 santim 119 TL.
Kumtel buz makinesi 3490 TL. Kumtel dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi 3490 TL yine. Kumtel sürgülü aspiratör 1349 TL. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 739 TL. Kumtel 16 inç 5 pervaneli vantilatör 949 TL. Heifer şarjlı kablosuz süpürge 4999 TL. Arzum peta ütü mor 899 TL. Mutfak tartısı 239 TL. IMAX aksiyon kamerası 1790 TL. Pipetli çelik termos 579 TL. Sprey yağdanlık 200 milim 109 TL. Elektronik su pompası 249 TL. Heifer dijital tartı baskül 699 TL. LED'li organizer makyaj aynası 349 TL. Figürlü aydınlatma askılı tavşan 399 TL. Ütü masası 799 TL. Geldik tekstil bölümüne. Şort takım erkek S, M, L, X large bedenleri mevcut 459 TL. Şort takım kadın yine S, M, L, X large bedenleri mevcut 459 TL. Spor çantası 3 cepli 399 TL. Tişört erkek bedenleri mevcut S, M, L, X large 269 TL. Şort takım erkek 2X large, 3X large 369 TL. Şort takım kadın yine aynı şekilde 369 TL. Şort erkek 279 TL. Kot kapri kadın 279 TL. Kot şort erkek 249 TL. Kot şort kadın bedenleri mevcut yazmakta aşağıda 249 TL. Süzme bezi 39 TL. Yastık kılıfı ikili 59 TL. Kapri kadın 199 TL. Pantolon erkek 199 TL. Bürümcük pantolon kadın 199 TL. Tükenmeyen sticker kitabım eğlenceli yüzler 239 TL. Denizaltı oyun seti 129 TL. Oyuncak bebek 99 TL. Köpük çıkarıcı asa 39 TL. Kurbağa balık tutma oyunu 329 TL. Oyuncak sürtmeli araba 79 TL.